Yeniden merhabalar herkese. Son videomuzda güneş açtı, bu kar tutmaz demiştim. Meğer tutmayan benim tahminlerimmiş. Gördüğünüz gibi her yer bembeyaz oldu. Şu an akşam saatleri, videomuza kaldığımız yerden sabah devam edeceğiz. Neden gözlük takıyorsun?
Bakamıyorum, gözüm şey yapıyor.
Evet.
Karda yani bayağı rahatsız oldu artık, önümü göremiyorum.
Evet.
Onun için taktım.
Ona söylüyorum ama ben de aynı şekildeyim.
<laughs>
En ufak bir güneşte ya da böyle kar yağdığı zaman hemen ben de gözlüğümü takarım. Bu şekilde.
Ya iyi belki varmış bu evde de.
Evet.
Hafif ışık vurunca yansıyor herhalde, gözü mahvediyor.
Hı hı. Evet, ben de öyleyim zaten.
3-4 günden beri böyle bir kar var yani.
Evet, bu arada sularımız da dondu.
Evet, 2 günden beri su da yok.
Hı hı.
Bakalım ne yapacağız. <laughs> Göreceğiz yani.
Evet.
Şimdilik idare ediyoruz.
Geçen sene donmamıştı ama ondan önceki senelerde sularımız donuyordu.
Evet. Geçen sene bir şey olmamıştı. Çok güzel geçtiydi.
Evet, bu sene yine aynı sıkıntıyı yaşıyoruz. Geçen gün bana teptin, unutmadım onu. Barıştık mı? Hı? Barıştık mı? Neden kızdın sen bana? Neden kızdın? Ben sana bir şey yapmadım ki. Gel, gel. Sularımız donduğu için su stoklarımız da tükendi. Suya gidiyoruz. Aynı eski günlerdeki gibi değil mi Şaban?
Evet. Geçen sene, daha önceki gün, geçen senelerde yaptıydık herhalde değil mi?
Biz o günleri yaşamadık ama. Yok, ondan bahsetmiyorum. Köyde yaşayan,
Daha, evet.
eskiden yaşamışların yaşadığı eski günlerdeki gibi.
İhtiyarların diyoruz
Yani evet. Biz de artık ihtiyar olduk Şaban.
yani. Onlar her gün taşıyorlardı. Biz yine 2-3, bir hafta 10 gün.
Bakalım ne kadar sürecek.
Ondan sonra açılır gibi tahmin.
Diğer köye gidiyoruz. Zaten diğer köyde çok uzak mesafe değil bize. Adı diğer köy.
İnsan bir saatte ölüyor ya.
Donarak mı?
He, bir saatte falan ölüyor yani.
Doğrudur.
Soğukta gidiyor yani. Daha önceden babam anlatıyor. İki köy arası yani toplasan yani bir kilometre yok yani. 500, 500-600 metre. Tipiye yakalanmış ölmüş derdi. Öldü adam derdi yani.
Öyle mi?
Bizden büyüktü ama derdi.
Bu köyde değil mi?
He, bu köy yukarı köyde.
Hı hı. Tabii eskiden kışlar daha çetin, daha zor geçiyordu.
He.
Şimdi çocuklar kara hasret yaşıyorlar.
Feyza su var burada.
Var değil mi? Bizimki neden dondu acaba? Bize gelen boru mu dondu?
Herhalde bize gelen boru dondu.
Aa, ben de şu an donmak üzereyim galiba. Konuşamaz hale geldim.
Belki de kolektör dondu.
Olabilir.
Baksana buraya geliyor su.
Tamam, buradan dolduracağız herhalde değil mi?
İyi o zaman bizim şeyimiz, telaşımız yukarıda yok yani.
Sen burada donduysa diğer yerden mi alacağız diye düşündüm.
Diğer yere de alma şansımız yok. Nereden alacağım?
Bilmiyorum ki.
Ya bu 600 metre yukarıdan geliyor. Burada başka alacak yer yok.
İyi, çok şükür burası var. O zaman sen doldur.
Baksana çeşme açılmıyor ki. Çeşme daha buz olmuş ha. Baksana. Bundan baş edemeyeceğiz herhalde. Şuradan doldurayım bari. Su bitince malları getiririm artık buraya. Bu gidişlerle olacak herhalde. Ya 2 gün bilemedin 3 gün daha gider. Gelirse bir şey olmaz da gelmezse hayvanları getireceğiz artık buraya. Bir şeyler yapacağız yani.
Komşumuz da sohbet ediyor bir taraftan. Gerçekten getirir misin Şaban? İnekleri?
Ya bir şeyler yapacağız yani. Araba gelmiyor ya.
Hı hı.
Onlar şimdi bir içmeye başlayınca 100-150 kilo su içiyor. Biz bundan taşımayla baş edemeyiz.
Doğru.
İrfan eskiden salıyorlar mıydı hayvanları? Kışın sulamayı nasıl yapıyorlardı? Dereden mi?
Birkaç gün daha su gelmezse bunları karşı köye getirecekmişiz Muhammed.
Nereye?
Karşı köy var ya, olduğun orası.
Buraya kadar nasıl getireceğim bunu 5 kilometre?
Normalde zaten gidiyorlardı.
Karda. Biz nasıl gideceğiz yani, onlar gider de.
Bilmiyorum artık. Biz deminden gittik babanla.
Hayvanlara bir şey olmuyor gene.
Kızını mı istiyorsun? Ama sen çok asabi oldun. Ne bu böyle ya? Çikolata aynı. Annesi pekmeze benzedi. Pekmez de bizi her gördüğünde böyle kafa sallardı. Bu arada bugün videomuzun 3. günü. Bu videoya başlayalı 3 gün oldu. Bu sefer böyle olsun. Bugün hava güneşli ama kar hala erimedi ve sularımız hala donmuş durumda. Dün su doldurmaya gitmiştik. Bugün tekrar doldurabiliriz. Kolay gelsin.
Sağ ol, hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne kadar yeter bu saman?
Bu saman 15-20 gün anca yeter.
Evet, arkadan ışık görünmeye başlamış.
Tabii azaldı yani, az bir yer kaldı.
15-20 gün diyorsun.
Evet.
Peki samancıyı şimdiden aramak gerekir mi?
Biraz daha azalsın da. Son böyle bir 3-4 gün kala alalım.
Hı hı.
Getirir o zamana kadar o.
İnşallah vardır elinde.
O buluveriyor. Başkalarından da buluyor. Kendinde olmasa bile buluyor yani.
Anladım. Hı hı.
Çünkü sürekli yaptığı için bu işi.
Evet.
Alacağız yani. Kış çıkmadan bir 100 balya daha alacağız gibi gözüküyor.
İnşallah bakalım, açıkta kalmayalım da.
İşte kalmazsa orada olmazsa başka yerlere bakacağız yani.
Hı hı.
Ama saman bitti yani. Biraz hızlı bitti.
Evet.
Demek ki biraz fazla mı verdik saman, ne yaptıysa.
Evet, yani aslında yeteri kadar almıştın ama fazla fazla verdin.
Evet, biraz fazla verdik.
Hı hı, biraz altlarına falan da fazla serptin.
Fazla gitti. Tabii biraz da işte soğuk mu oldu ya? Veya bir soğuk oldu ondan herhalde.
Biraz soğuk oldu herhalde ondan.
Hayvanlar da yedikçe verdik biz de tabii ki üşümesinler diye.
Hı hı. Üşümesinler diye, aç kalmasınlar diye.
Evet. Artık yani şey yapacağız. Duruma göre hareket edeceğiz.
Hı hı.
Yine 20 günlük falan daha var. Bakalım zaman ne gösterecek.
Okey.
Acele etmeye gerek yok.
Tamam. Daha önce de söylediğimiz gibi 28 Şubat'ta kadayıfın 9 ayı doluyor. Şöyle bir baklavaya kıyasla baklava biraz daha karnı büyük. Bana öyle geldi. Sen ne diyorsun Şaban?
Baklavanın evet bana da dün akşam dikkatimi çekti.
Hı hı.
Muhammed'le de konuştuk. O biraz sanki karnı büyük, sanki günü gelmiş gibi şey yaptık.
Evet. Acaba evet.
Tarihe de baktık. Yani tarihinde de bir aydan fazla var.
Hı hı. Bunlar da böyle ikiz doğum falan olma ihtimali olabilir mi sence?
Olabiliyor. Bunlar da 200 oluyor, 300 oluyor, 400 oluyor da yani onlar bir rahatsızlığın sonucunda oluyor.
Hı hı.
Bu mesela geçen sene kızgınlık gösterdi. Biz danaya tuttuk bunu. Kızgınlığı geçmedi.
Hı hı.
Yani her gün kızgınlık gösterdi.
Evet.
Bir ay falan biz bunu şey yaptık. Yine takip ettik.
Hı hı.
Yeniden danaya tuttuk falan derken en sonunda bir hormon iğnesi aldık. Onu yaptık.
Evet.
Ondan sonra sakinleşti.
Yani
Yani eğer ikinci defada bir şey yaptıysa tekrar ikiz olabilir de yani.
hı hı.
Böyle bir rahatsızlıklar sonucunda oluyor genelde.
Anladım. Ben normal insanlar gibi zannediyordum. Hani ailede genlerinde öyle bir şey varsa ikiz olma ihtimali.
Yok. Ya bunlar da büyükbaş hayvanlarda öyle bir genlerinde pek bir şey olmuyor. Ha, mesela koyunlarda falan hep iki çifter çifter de olur.
Hı hı.
Onlar standart gibi bir şey mesela yani.
Evet. O zaman şöyle bir çekeyim ben. Musa Mert baksın, hemen bir ultrasonunu çeksin.
Ha, evet, ultrason çeksin.
Hı hı. Musa Mert'ten cevap bekliyoruz.
Tek mi yoksa bize böyle geliyor?
Çünkü daha önceden de öyle. O diyordu ki karnı kımıldadı, hamile kesin diyordu. Biz Musa Mert'e güveniyoruz ve cevap bekliyoruz yani Musa Mert'ten.
Ay şunları niye bastın?
Ben pek anlayamıyoruz da büyüdü epeyce.
Ben fark ediyorum, siz daha sık girip çıkıyorsunuz ahıra. O yüzden fark edemeyebilirsiniz. Yamaç bile büyüdü.
Büyüdüğünü.
Gel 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 hadi. Şaban arkadan gönderseydin ya. Tam buraya kadar geldi nasıl olsa. Girmek istemiyorlar ya. Buraya kadar geliyor, geri dönüyor. Aferin benim kızıma, aferin benim kızıma. Heh.
Ben soktum aynen.
<laughs> Tamam sen soktun da kızım da geldi yani sonuçta.
Kendi girmedi. Hayır, ben kendi girdi sandım.
Oy benim prensesim bu. Küçük prensesim benim. Bu artık eskisi gibi değil ya Şaban. Şeyde de dikkat etmeniz lazım. Meraya çıktığınız zaman. Ben her gün süsüyor artık.
Ne yönde dikkat edeceğiz?
Hı hı.
Süsmeye mi başladı?
Zaten bu sene dışarıdayken ben onu anlamıştım, fark etmiştim. Sürekli kafa sallıyordu bana. Birden hırçınlaşmaya başlamıştı.
Öyle mi?
Ben hamileliğinden falan zannediyordum ama aynı annesi pekmez gibi.
Öyle mi?
Bu da biraz korkutacak bizi.
Kızım niye öyle yapıyorsun sen bakalım? He? Ama bir şey yapmıyor bak.
Bana da yapmıyor.
Bana niye yapıyor o zaman?
Sen her zaman görmediğinden yapar belki.
Yani bilmiyorum.
Belki ilerleyen zamanlarda belki bize de yapar, o da bilmiyoruz. Değil mi kızım?
Evet.
Yani süt olan da ilk annemle başlamıştı ya. En zayıfa saldırmaya başlıyor, sonra gelişti.
Allah Allah. Beni de normalde herkes sever.
Ama zayıfladı ya.
Baksana, hiçbir şey yapmıyor.
Üzüldüm bak şimdi. Sen de mi öyle olacaksın kızım yoksa?
En zayıflarına saldırıyor yani.
Ha? Büyüyünce sen de mi sevmeyeceksin beni?
Ama biraz fazla zayıfladı.
Bana bak bana.
Ne yapıyor adam?
O kadar seviyorum ben sizi.
Yapıyor.
Sonradan aramız açılmasın ha.
Yiyorlar ya.
Duydun değil mi beni?
Biraz zayıfladı.
Aç bu kulaklarını.
Fazla zayıflamadı.
Aç bu kulaklarını, beni iyi dinle. Duydun değil mi? Gel bakalım sen şöyle gel bakalım.
Ama biraz protein yapalım ya.
Oh kızını ben seviyorum işte burada. Değil mi kızım sen? Değil mi kızım sen? He?
Bir de şimdi çoğunu yapacağım işte.
Tatlı bıdık seni.
Öyle diyor. 2 sene sonra kralı ben olacağım diyor buranın diyor.
Öyle mi?
Tabii ya.
Hmm. Yamaç'ın isim babası da zaten öyle söylüyor Şaban. Çok iyi bir tohumluk olacağını söylüyor.
Çok güzel bir cins gibi geliyor bana.
Hı hı. Hatta diyor ki Anadolu'nun öz evladı Yamaç diyor. <laughs>
<laughs> Yani doğumda falan bu renk bize ilk defa denk gitti.
Ay ay şımarık. Hı hı.
Yani o kadar buzağımız oldu.
Evet.
Değişik bir geldi.
Hı hı.
Nasıl dövüşüyor bak, tahtayla dövüşüyor.
Çok çok
<laughs>
çok güzel bir dana oldu.
Evet.
Bakalım büyüdükçe göreceğiz.
Ay sese baksana.
Bağırıyor. <laughs>
<laughs> Korkma korkma oğlum korkma.
Baksana, bayağı iri. <laughs>
Maşallah Yonca'nın sütü yaradı.
Evet.
Tombul tombul.
Şey de öyle, çikolatanın da sütü yaradı. Bir de biz hiç sütlerini almadık zaten şimdiye kadar. İyice beslensinler. Kadayıfınkini alıyoruz normalde. Ya da baklavanınkini.
Oğlum.
Onların çünkü sütü yeterli.
Oğlum.
Doğum yaptıkları zaman yavrusuna da yetiyor, bize de yetiyor. Ama bunlar daha ilk doğumları olduğu için çok küçük küçük zaten.
Buzağlarına bir baksalar yeter ya.
Yani evet, beslensinler, yavrularını büyütsünler. Biz daha ne isteyelim? Değil mi oğluşum?
Değil mi oğlum?
Oy! Ağza baksana sen, burun deliklerine falan bak. Adam kılıklı seni.
Hadi bak.
<laughs> Hoş geldin. Hoş geldin Yamaç Paşa. Yeni videolarda görüşmek üzere.
Oğlum.
Hepiniz Allah'a emanet olun.
Geçiyor.
Hoşçakalın.